Muhtıra dedi. Yerin dibine soktu.
Maalesef ki bu iktidarın bir iddianamesidir. Çünkü bu iddianameyi günler önce Yeni Şafak ilan ediyorsa, gazeteci Fatih Atik ilan ediyorsa, sayfasını veriyorsa, tarihini veriyorsa bu iddianame yok hükmündedir. Bu nasıl gizlilik? Bu nasıl gizlilik olan bir dosya? Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bir şema yapmışlar. Resimler koymuşlar. Bu şema rezaletini biz Ergenekon davasında gördük. O gün bu rezaleti yapanlar nerede? Hatırlatmak isterim. Ne yazık ki haddini, amacını aşan ithamlar, bölümler bulunmaktadır bu iddianamede. Bir sefer aynen cümleyi okuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları suç örgütü tarafından belirlenmiştir. Haddini bil sayın savcı. Bugün bir yargıç, bir savcı bu cümleleri kullanamaz. Sen kimsin kardeşim? Sen rejimi tehdit eden bir unsur haline gelmişsin. Yani adayları suç örgütü lideri. Kim? Cumhuriyet Halk Partisi. Peki bunu ne zaman açıklıyor? Bu partiyi kuran kurucu liderin ölüm yıl dönümünden bir gün sonra. Asıl bir suç varsa bu savcı işlemiştir. Ne demektir ya? Ahtapotun kolları. Bu laf kimin? Bu ülkenin cumhurbaşkanının. Soruyorum, bu iddianameyi Sayın Recep Tayyip Erdoğan mı, Akın Gürlek mi yazdı? Bunu nasıl yazabiliyor oraya? Bu iddianame iki yüz otuz sekiz gün niye bekledi? Merak ediyorum. Sarayın basın toplantıları, grup toplantılarındaki cümleler mi yazıldı? Yazık. Gerçekten yazık. Saçma sapan ifadeler, partiyi itham eden iddialardan sonra anayasaya göre Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına partimizin kapatılması için ihbarda bulunmuş. yüz iki yıllık bu partiyi kapatacak da anasının karnından doğmadı. Bu bir iddianame değil, bir muhtıradır. Aynen de bu laflarımın grup olarak da arkasındayım, arkasındayız.